Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizinle ilk videom YouTube'a başladım. Benim adım Duru. İkinci ismim var, o da Cemre. Neyse. Arkadaşlar yeni bir kanal açtım ben. Sanki beni tanıyor musunuz gibi oldu. Neyse. Bu kanal arkadaşlar oyun kanalı ve bu ilk videom. Oyun kanalında Oyun Dünyası kanalımın adı. Abone ve like atarsanız çok mutlu olurum. Bu kanalda ne gelecek? Roblox videosu, Brawl Stars, Minecraft. Bu arada bu sahte Minecraft arkadaşlar. Çünkü kuzenlerim bunu oynuyor ama gerçeği de var. Ondan da oynayacağız, merak etmeyin. Hardcore falan oynarız. Survivor. Yani dediğim gibi Brawl Stars, Among Us, yani yeni çıkan Supercell yeni bir oyun çıkardı. Onu da oynarız. Savaş oyunları falan fıstık. Bütün oyunlar, cart curt, bütün oyunları oynarız yani. Evet, yeni kanalım hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sahte Minecraft'ta benim çok güzel yapılarım var arkadaşlar. Şimdi size onları göstereceğim. Yani çok güzel yapılar. Çok seviyorum yapılarımı. Gerçekten emek verilmiş yapılar yani bayağı uğraştım. İsterseniz ben size bir sunucumu göstereyim. Sunucumu tanıtayım. Ay, reklam oldu, pardon. Arkadaşlar buna gıcık kapan sadece ben değilimdir. Çok gıcık kapıyorum sahte Minecraft'larda reklamların böyle çıkmasına. Neyse, ben de konuşurken bu gıcık. Evet arkadaşlar, yani yeni kanal açtım. Size sunucumu göstereyim hemen. Heyecanlandım. Burada yeni videolar gelecek. 2 günde bir video gelebilir. Her gün video gelmez büyük ihtimal. Ama siz şimdiden abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu kanalımda kuzenlerimle videolar gelecek. Erkan Kavlak kanalına da abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ay, çıktım yanlışlıkla. Pardon, pardon. Şöyle açayım da siz de duyun. Evet arkadaşlar, bu şekilde yani sunucum böyle. Şimdi size hemen sunucuyu tanıtmaya başlayayım. Ve ben en son merdivende bir şeyler yapacaktım. Neyse. Beni en çok yoran ilk öncelikle tabii ki de villam. Hemen villamı göstereyim sizlere. 1, 2, 3, 4, 5 katlı bir villa. 5 mi? Yok, 4 katlı, pardon. 4 ya da 5 katlı işte. Burada şeyler var böyle. Havuzum var bir tane.
Burada şezlonglar var. Şemsiye yapamadım. Ya sahte Minecraft'ta, ay pardon. Arkadaşlar interneti kapattım. Artık şey gelemez. Bir de bu internetsiz. Minecraft'lar internetsiz oluyor zaten de neyse. Burada şezlonglar var. Şemsiye yine yapılmıyor. Ay burayı kim kırdı? Şemsiye yapılmıyor. Yine sahte Minecraft'ta. Hem sahte Minecraft'ta reklam falan çıkıyor. Ama neyse, gerçek Minecraft'ım da var. Onu oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. İçini göstereyim. Burada zıplama yerleri olur ya hani. Ne deniyorlar? Ne deniyordu bunları bilmiyorum. Neyse şöyle atlayalım. Bu arada benim daha önce YouTube kanalım olmuştu ama asmım <laughs> çıkıyordu burada. Burada böyle küçücük bir tarla, boş durmasın diye orası. Evet, yukarıya çıktık. Burası benim odam. Burada yemek falan yiyorum. Bu şekilde. Ve bu arada hardcore da gelecek ama burada gelemez çünkü burada hardcore yok. Bu mod falan yok yani. Burası benim yatağımda kitaplığım. Odamı çok seviyorum ben. En sevdiğim odam diyebilirim. Bir de balkon sandık. Konuşamadım. Şöyle koyalım kullanmayacağım şeyleri. Tamam. Ben gece görüş iksirine gittim. Tamam, aydınlık olsun size de. Evet, burayı tanıttım ben. Bu şekilde yani arkadaşlar. Burada kitaplar falan var. Ondan sonra ay burada kapılar var. Burada saksılar var. Çok seviyorum. Burada toilet var. Böyle işte böyle. Gelelim yukarı kata çıkalım. Evet, devam edelim. Evet, burayı anlamışsınızdır yani. Şurada sandıklar falan var. Devam. Hemen balkonu göstereyim. Burası biraz boş. Burası misafir odası zaten. Burada yatıyorum ki. Oh, çok güzel. Şu ikisi baloncuklu çıkmasına da gıcık. Neyse. Şurada saksılarım falan var. Balkonumu çok seviyorum. Çok güzel. Burada set var. Bakayım ben set giyili mi? Ben de giyili değilmiş. Neyse sonra giyeriz. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bir üst katı daha çıkamıyoruz. Orası teras. Şöyle. Terası da yani yapamadım değil de. Ay, hayır.
Neyse. Burası da teras arkadaşlar. Böyle ben bir şeyler yapacağım. Mangal falan. Şimdi bir de en alt kat var. Bodrum demeyelim de. En alt kata bu asansörle gidebiliyoruz. Burası kuzenimin, kardeşimin yani kuzen kardeş. Yünlerle bir şey yapacaktı en son buraya. Ama bilmiyorum yani. Sonra yünleri çıkar dedi. Şöyle birazcık daha yapalım hatta. Neyse ya, çok da önemli değil. Şimdi hemen yukarı çıkalım. Şu merdivene, ay, asansörde çıkabiliyorum. Ama gerçekten işimi kolaylaştırıyor. Yani burası benim villam. Kuzenlerimle oturuyoruz. Bu şekilde. Şimdi villamın bahçesine gelelim. Şuradan her yerden giriş var. Buradan giriyoruz. Burada oturma yerleri var. Burada yemek yiyebiliyoruz. Bitkilerim var ondan sonra. Bu aydınlatamadım. Bu şekilde. Dur bir tane kürek alayım. Şurayı da şöyle yapalım. Yani her yerden giriş var arkadaşlar. Şurada da biraz ileri diyorum. Evet. Şimdi burası da böyle işte yemek yiyoruz arkadaşlar. Burada saksılar var, çiçekler var. Burası da böyle, neyse çıkalım buradan. Ve beni en çok uğraştıran ikinci yapısı okul. Okul daha bitmedi. Arkadaşlar okul çünkü acayip uzun sürdü ve çatısını nasıl yapacağım falan kararlaştıramadım. Bu şekilde büyük bir okul gerçekten. Şu şekilde içi bayağı büyük katlardan oluşuyor. Burayı ben ortaokul yapmayı düşünüyorum. İlkokul yapacaktım ama ortaokula bence daha çok uyuyor burası. Ve sonra nereye gidelim? Kafeye gidelim. Bu arada bir tane burada Spike biliyorsunuz ki Brawl Stars diye bir oyun var ve orada Spike karakteri var. Kuzenim Spike'ı çok sevdiği için bana Spike yapmamı istedi. Kendisi yapamıyor. Ben videoları izleyip yapıyorum işte ama o izlemiyor. Yapamıyor. Spike istedi benden. Ben de yaptım şöyle. Yani yapmadım da işte devam ettiriyorum. Neyse, burayı da arkadaşlar ikinci videomda tamamlayacağız. Nereye gidelim? Kitapçıya gidelim. Kitapçı biraz köşede kaldı ama olsun. Burada bildiğiniz gibi böyle bir sürü kitaplar var işte.
Ay, sandık dolusu bir sürü kitaplar var. Bu arada sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Galiba elim hoparlöre, telefonun sesine geliyor. Neyse devam edelim. Kafe ile devam edelim. Kafe en sevdiğim yapılarımdan biri, pembiş. Çok tatlı. Gerçek Minecraft olsaydık kiraz ağaçlarından olurdu bu kafe ama bu şekilde. Burayı çok kullanmıyorum. Şimdi GS Store ve Fenerium'a geçelim. Ben buraya bir takım daha Beşiktaş yapmayı düşünüyorum. Ya da başka bir spor, Trabzonspor falan. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar zaten. Bakın böyle çok güzel ya burası da. Yine gerçek Minecraft olsaydı derileri boyardık. Güzel bir görüntü ortaya çıkardı. Ben Fenerbahçe daha çok sevdiğim harfleri de hiç yapamam normalde ama gerçekten yapmışım. Şimdi nereye geçelim? Bence küp evlere geçelim. Küp ev bu şekilde çiçeklerle dolu. Onu da fark etmişsinizdir. Rengarenk çiçeklerle dolu. Rengarenk olduğu için. Bu şekilde. Arkadaşlar bunlara girilmiyor. Nasıl girileceğini daha şey yapamadım ama. Neyse burayı zaten kullanmıyoruz. Burası süs evi olarak geçiyor biraz da. Bu şekilde küp evler. Ben burayı daha süs ev olarak kullanıyorum. Ama neyse, bu da çok güzel. Ben bunu Lazeli'den görmüştüm. Biliyorsunuz ki Lazeli diye bir YouTuber var. YBJ var hani ekip falan. Ondan görmüştüm. Minecraft videoları çekiyor. Minecraft videoları çekiyor. Ondan görmüştüm. Şimdi Among Us evlere geçelim. Son yapı galiba bu. Ben buralara çok uğraştım arkadaşlar. Her yeri düzledim. Şurası evet iksirim bitiyor. 8 dakikayı geçmiş. Şurası falan beni öldürdü gerçekten. Anam ağladı diyebilirim neyse. Şimdi arkadaşlar böyle Among Us evlerim var rengarenk. Şöyle. İçini daha yapamadım yani. Daha yapmadım. Zamanım yoktu. İşte bu şekilde yani. En fazla bu kadar büyüklükte oluyor.
Böyle en fazla bu kadar büyüklükte oluyor arkadaşlar. Çok bu şekilde pembe, yeşil, mor, kırmızı. Bu şekilde renkleri var yani. Evet. Bütün yapılar bitti galiba. Evet arkadaşlar, ilk video bu kadar olsun. 12 dakika oldu. Bence bayağı fazla. Ama ben tabii bazı yerleri durduracağım filan. 12 dakika oldu. Şey olmasına neyse ya. Evet, bu ilk videomdu. Bence bu kadar olsun, yeterli. Gördüğünüz gibi şu Spike'ı beraber tamamlayacağız. Şuraya da bir yapılar falan gelecek. Spike biraz önde olmuş ama ilk defa heykel yaptığım için biraz önde olması yine iyi. Heykeller normalde üstte oluyor ama neyse. Evet, bu şekildeydi. Minecraft sunucum. Dediğim gibi bu kuzenlerimle oynadığımız için gerçek değil. Ama gerçeği de var. Gösterebilirim sizlere. İsterseniz gerçekte de bir Survivor yaparız. Bu yaratıcıda oynuyoruz biz. Game modda ama gerçek Minecraft'ta Survivor çekeriz. İstediğiniz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuzenlerimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Erkan Kavlak. Onların kanalını da aratırsınız, like atarsınız, videolarını falan fıstık. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kuzenlerimle videolarda gelecek. Görüşürüz oyun dünyası.